Alp'i ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir. Gerçi ben görmeyeli bayağı değişmiş. Tercihleri, beğenileri, çevresi. Herhalde halinize üzülmüş, kafası karışmış.
Sebzeler yanıyor. Neva, sebzeler yanıyor. İyi misin? Git su tut, git su tut. Ben bu- ilgilenirim buraya, git su tut.
Alp'i ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir. Artık ben buradayım. Alp'in kafa karışıklıklarını tek tek çözeceğim.
Alp Bey iyi misiniz?
İyiyim.
Ama eliniz...
Ya Neva bırak elimi!
Anne çok korkuyorum. Girebilir miyim?
Gel. A- annen yok mu?
Yani annem çalışıyor akıllım. Mesafe saatlerindeyiz.
<laughs> Doğru. Mesai saatlerindeyiz. Gelsene.
Ben seni merak ettiğim için geldim. Çok mu acıyor?
Yani çok da değil.
Bu yaptığın çok kötü bir şey. Annem her zaman kavganın kötü bir şey olduğunu söyler. Aralarımızda konuşarak da sorunlarımızı çözebilirmişiz.
Doğru. Doğru. Annen çok doğru bir şey söylemiş. Ama işte böyle çok değer verdiğimiz insanların canının yandığını görünce insan kendine hakim olamıyor.
Ben kavga etmeyi hiç sevmiyorum biliyor musun? Ama sadece meleğim için kavga ederim. Çünkü onu çok seviyorum.
<laughs> Sen yine meleğini sev ama kavga etme. Tamam mı? Bak. Görüyor musun? Ne oldu? Ben de kavga ettim. Her şeyi çözdü mü kavga? Çözmedi. Hiçbir şeyin çözümü değil kavga.
Bizi kötü adamların elinden kurtardığın için teşekkür ederim.
Bundan sonra kimse size bir şey yapamaz. Ben sizi hep koruyacağım. Tamam mı? Ama sen de akıllı olacaksın. Anneni üzmeyeceksin. Söz mü?
Ben niye annemi üzeyim ki? Ya insan sevdiği birisini üzmez.
Doğru. İnsan sevdiği birini üzmez.
Bir şey sorabilir miyim? Bunu sen mi çalıyorsun?
Hı hı. Ben çalıyorum.
Ben de çalabilir miyim?
Yani öğrenirsen olabilir ama şimdi çalamazsın sanki.
Nedenmiş o?
<laughs> Yok. Şeyden demedim. Hani biraz sanki sana büyük kalacak gibi ama.
Hiç de bile bak şimdi.
E ne oldu?
Şimdi canım çalmak istememiş.
<laughs> Peki tamam. Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Şu elim birazcık düzelsin. Ben de sana bağlama çalmayı öğreteyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Tamam, anlaştık. Ama çabuk iyileşsin elin, olur mu?
Lütfen.
<laughs>
Neva? Eline ne oldu?
Önemli bir şey değil, yaktım.
Nasıl önemli bir şey değil ya? Görmüyor musun? Kızarmış.
Ay, mutfakta olur öyle şeyler. Büyütecek bir şey yok Ferhat.
Bir dakika ya Neva. Su toplamışsa hastaneye götürmek gerekir bunu.
Yok artık.
Ver bakayım şunu. Ya ver şu elini, ver.
Buyurun Alp Bey, bir şey mi istemiştiniz?
Gerek kalmadı.
Efendim. Bu da iyice değişti ha. Böyle bir havalar, artistlikler, bir şeyler.
Ferhat yemek soğudu. Hadi servisi daha fazla bekletme hadi.